Heybetli, pala bıyıklı erkekler gitti, 700 yıllık geleneğe kadın eli değdi. Aydın'da Atayadigarı mehteran kültürünü artık kadınlar yaşatıyor.
Aydın'da gözler onların üzerinde.
Mehter takımının erkeklerden tek bir eksiği var. O da bıyık, makyajlı yüzleri ve ojeli tırnaklarıyla topuklu mehter takımı Aydın'da ilgi görüyor. Yılların geleneğine kadın eli değmesiyle gelenek de renkleniyor. Kısa sürede çevirmeyi öğrendiniz mi kösü?
Evet, çok kolay oldu. Çeviriyorsun, bilek hareketiyle alakalı. Denemek ister misiniz?
Bir deneyelim bakalım, biz de sizin gibi çevirebiliyor muyuz?
Gayet yakışıyor.
Olabiliyor.
Yakışıyor, evet. <laughs>
Bunu ne kadar kısa sürede öğrendiniz?
2 aya kadar bir çalışmamız oldu. 2 aya kadar bir çalışmada bunları öğrendik. Önce ritimleri kaçırmadan vurmayı, daha sonra onları süslemeyi öğrendik tabii.
Efeler Diyarı'nda kadın mehter takımını CHP'li Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu kurdu.
Malum yani kadınlar her işte çok başarılı. Neden bir kadın mehteren takımı olmasın düşüncesiyle arkadaşlarımızın hemen hemen hepsi Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin personeli. Gördüğünüz gibi çok da hoş oldu.
Mehter takımı deyince artık akla pala bıyıklı heybetli erkekler gelmeyecek. Aydın'ın topuklu mehteranları bu algıyı değiştireceğe benziyor.
Bayan olduğunu ilk etapta şaşırıyorlar. Bayan mehter takımı mı olur gibisinden, ama dinleyince bayanın bunu da güzel bir şekilde başaracağını görüp takdir ediyorlar.
Şimdi solistler olarak sizin sesinizi duyuyoruz. Daha çok böyle kulağımızda erkeklerin sesi vardı. Bu nasıl tepki gördü?
Zaten bizim de istediğimiz bu bütün halkın, herkesin aklında kalan bu erkeklerin her şeyi yapabilir zihniyetini kırmaktı. Bayan sesini de getirmek, bayan sesini de bu parçaları söyleyebileceğini, bu ses, bu parçalara yakışabileceğini anlatmak da amacımız aslında. Bunu başarabildiğimize inanıyoruz.
Ağır müzik aletlerini çalabilme becerileri kadar bakımlı görünüşleriyle de göz dolduruyorlar.
Süslenmeleri tam 2,5 saatlerini aldı ve bütün mehter takımını da süslediler.
Ne kadar zaman geçiyor ayna karşısında?
Çok zaman geçirmiyorum aslında. Artık el alışkanlığı. Seviyorum da bakımlı olmayı. Bence her Türk kadının da bakımlı olması gerekiyor.
Topuklu mehteranlar ilk kez Aydın'ın düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümü kutlamalarında çıktı sahneye. Aydınlılar da onları çok sevdi.
Tebrik ediyorum. Çok güzel buldum, gurur verici. Kadınların artık her şeyde önde olduğunu gösteriyor.
Kadınlar güzel çalıyorlar mı?
Çok güzel, çok güzel. Çok değişik yani. Ya hislendim biraz yani. Çok değişik oldu.
Duygulandınız.
Evet.